Korunduğumu ve güvende olduğumu biliyorum. Üzerimde beni hafifleten ve rahatlatan bir enerji var. Kendimi mutluluk ve huzurla sarmalıyorum. Çevremde beni koruyan çok güçlü bir koruyucu enerji kalkanı var. Zihinsel, bedensel ve ruhsal olarak denge içindeyim. Fırsatlar kolayca ayağıma gelir. Çaldığım kapılar hızla bana açılır. Seçtiğim yolda huzurla ve mutlulukla yürürüm. Görüştüğüm insanlardan bana sadece olumlu enerjiler gelir. Olumlu düşüncelere sahip insanlarla görüşürüm. Hayatımdan çıkması gereken insanlar kolaylıkla uzaklaşır. Hayatıma girmesi bana şans getirecek insanlar kolaylıkla benimle olur. Bana bolluk ve bereket getirecek iş ve fırsatlarla karşılaşırım. Enerji alanımı sadece benim için olumlu olacak durumlara açıyorum. Yaptığım her atılımda koruyucu meleklerim benimle. Hayatımda meydana gelen her şey beni korumak içindir. Yaşam planımdaki dersler beni güçlendirmek içindir.
Güçlü irademle yaptığım seçimler beni ileri taşıyor. Adım adım kendimi geliştiriyor ve iyileştiriyorum. Yaşadığım her durumdan güçlenerek çıkıyorum. Dış dünyadan iç alemime sadece huzurun geçmesine izin veriyorum. Zihnimde beni rahatlatacak düşüncelere yer veriyorum. Kendime duyduğum sevgiyi ve güveni önceliğim yapıyorum. İçsel huzurumun titreşimimi yükselttiğini biliyorum. Titreşimim yükseldikçe niyet ettiğim her şeye hızla ulaşıyorum. Nerede olursam olayım korunduğumdan eminim. İletişim kurduğum insanlardan sadece olumlu enerjiler almaya izin veriyorum. Güçlü enerji alanımla tüm işlerim yolunda gider. Elimi attığım her işten ben ve sevdiklerim olumlu etkiler alır. Beni başarıya götürecek tüm değişimleri hayatıma davet ediyorum. Duaların, meleklerin ve Allah'ımın beni koruduğunu biliyorum.